Bir insan neden sürekli gergin hisseder, kaygılı hisseder, diken üstündeymiş gibi hisseder, hep bir şey olacakmış gibi hisseder bazı insanlar. Hep hep bir tehlike olacak sanki, hep sanki kötü bir şey olacak. Neden biliyor musunuz? Bunun sebebi çocuklukta maruz kalınan o çatışma ortamı, bebeklik dönemlerinde, daha ilk çocukluk dönemlerinde anne babanın arasında kalmak, o kavganın ortasında kalmak. Annem ne yapacak şimdi acaba? Acaba babam nasıl tepki verecek? Annem nasıl ağlayacak mı? Babam bağıracak mı? Babam küfür edecek mi? Küçücüktür çocuk ve gözlerinde artık o kaygı, o çaresizlik, o tedirginlik belirmeye başlar. Sürekli kontrol eder, annesine bakar, babasına bakar, onların tepkilerini kontrol eder, hep bir şey çıkacakmış gibi hisseder. Sonra da yetişkin olduğunda da o örüntüyü, o davranışı artık sindirmiştir, içselleştirmiştir. İşte o bir şekilde ruhuna girmiştir ve ve o kaygı olarak, kronik bir gerginlik olarak, kronik bir tedirginlik olarak yetişkinlik döneminde kendini bu şekilde belli eder işte.